Herkese merhabalar. Saat şu an akşam 7.30. Ben bir düzenleme yapacağım. Mutfağa girdim. Yemeğimizi falan yedik. Videomu geç başlattım. Çünkü bugün video ya yarın video paylaşmayı düşünmüyorum. Böyle iki günü birleştireceğim. Ama bu ana şahitlik etmenizi istiyorum. Şimdi biz çok yeşillik seven bir aile olduğumuz için dedim ki şöyle kaplar alayım kendime bu yeşillik kaplarından. Çünkü poşetin içinde sürekli bozuluyorlar. Tamam çok yiyoruz ama çok da alıyoruz. O yüzden bozuluyorlar. İşte sulanıyorlar. Ayıklamak, yıkamak bazen çok zor geliyor. Sabahları özellikle. O yüzden dedim ki Songül sen bunları güzelce hepsini foşur foşur yıka, tertemiz yap. Salata kurutucunda kurut. Sonrasında dedim bu kaplara koy. Dik bir şekilde koyacağım için de içindeki sular da süzülecektir. Böyle bir plan yaptım kendime. Bayağı da bir yeşilliğimiz var. Bunun altında marul var, roka var, dereotu var, maydanoz var. Başka ne vardı? Başka bir şey yok herhalde. En azından sabah kahvaltılarında pratik olur diye düşündüm. Güzel bunu yıkayalım, kurutalım. Şu kaplarımıza bir yerleştirelim. Şimdi arkadaşlarım dereotumu ve rokamı öncelikle yıkadım. Hemen kurutacağım. Maydanozla da marulu ayrı yıkadım. Çünkü birini buna koyacağım, birini ona koyacağım. Birini kahvaltılarda kullanıyoruz, birini salatalarda kullanıyoruz. Mesela dereotu ve rokayı biz kahvaltıda yiyoruz. Salataya da kullanıyorum ama marul ve maydanozu da sadece salatada yiyoruz. Yani sabah yemiyoruz. O yüzden ayrı ayrı kutulara koyacağım. Birini kahvaltıya, birini salataya. Şimdi bunu kurutalım.
Ne?
Hı.
Ne?
Evet.
Bu donut harika anne.
Bayağı bir kuruttum arkadaşlar. Bir tık nemli ama artık yoruldum yani. Yapacak bir şey yok.
İşte bunlar bu. Aha.
Biraz ayıklasaydım hani daha iyi olurdu ama
Bunlar küçük güzel.
saplarıyla birlikte koyuyorum.
Burada.
Dereotunu falan. Ama yapacak bir şey yok.
Hemen sana bir şeyler Şimdi. Anne. Sen makineye çalıştırıyor.
Yani bunu yıkamadan da kaba koyabilirsiniz. Ben önce yıkanmış olarak deneyeceğim. Baktım ki yıkanmış olarak çabuk bozuluyor. Bu kez yıkanmamış olarak <laughs> koymayı deneyeceğim. Şimdi de marul ve maydanozlarımı kurutucudan geçireceğim.
Sonra da macera alıyor. Sonra da
Ve
Burada ne var? Çağrı çok. Şimdi bu da ne? Şimdi kutudan ne var? Şimdi bak ona besleniyor.
Öyle mi? Tamam anneciğim.
Atma zamanı varmış kız.
Bakın. Çok güzel oldu bence.
Benim de çok güzel oldu.
Arkadaşlarım, Alyoş'umu uyuttum. Şimdi kendime çay suyu koydum. Oturup çay içeceğim. Bu arada ben dün şeyi izleyemedim. İnternetim çekmedi. Bu denizi izleyemedim yani. Çünkü bizim televizyonumuz internete bağlı. O yüzden de izleyemedim. Bugün inşallah YouTube'a yüklenmiştir. Henüz ona da bakmadım. YouTube'dan izleyeceğim. Şimdi çaya geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Biraz önce bir yorum geldi. En son videoma. Yorumu da benden başka kimse göremiyor. Onu da anlamadım yani. Hani ana sayfada yorum görünmüyor. Ama ben kendim yoruma girdiğimde görebiliyorum. Bir kardeşimiz, arkadaşımız demiş ki alemsin kardeş, kendini fazla övmüyor musun? O çantaları da sen örmedin zaten. Bir şeyleri çok uzatıyorsun. Markete gittiğinde bile bir şeyi çok anlatıyorsun. Belki geçmişte yokluk görmüşsündür. Ama biz senin sahip olduklarını, yeni aldıklarını çoktandır kullanıyoruz falan filan. Tam hatırlamıyorum açıkçası, çok dikkat etmediğim için yoruma. Bu tarz bir yorum geldi. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Ben o kişiye cevap yazdım aslında. Ama YouTube tarafından yorumun incelenmesini istedim ve incelemeye gönderildi yorum. YouTube'da otomatik olarak yorumu kaldırdı arkadaşlar. Ben kaldırmasını talep etmedim. Ben bu tarz yorumların kalması taraftarıyım aslında. Ama YouTube otomatik kaldırdı. Rahatsız edici bir yorum diye ben incelemeye gönderince. Neyse, şunu söylemek istiyorum. O arkadaşımız da izliyorsa ki bütün vloglarımı izliyormuş muhtemelen. Benim hakkımda çok fazla bilgiye <laughs> sahip olduğunu düşünüyorum. Çünkü bütün videolarımı izlemiş. Şurada şunu yaptın, burada bunu yaptın tarzı yorum yapabiliyorsa izlemiştir yani. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kendi ördüğüm 6 tane çanta var. Kendim ördüğümü söylediğim bütün çantaları gerçekten ben ördüm. Bunu ispat etmek zorunda değilim.
Yalan söyleme ihtiyacı da duymam. Arkadaşıma ördürdüğüm çantalarım da var. Kendim beceremediğim zamanlarda da arkadaşıma ördürüyordum. Şimdi diğer bir konu, her zaman diyor senden daha iyileri vardır diyor. Her zaman tabii ki benden daha iyileri var. Her zaman herkesten daha iyileri var. Yani herkesten her zaman daha iyileri vardır, daha güzeli vardır, daha zengini vardır, daha ahlaklısı, her şeyin bir tık üstü vardır arkadaşlar. Haksız eleştiri gizli hayranlıktır. O yüzden birilerini aşağılayarak, alçaltarak kendinizi yüceltmeye çalışmayın. Kendiniz yükselemezsiniz. Özgüvenli hiçbir insan başkasını aşağılayarak kendini yüceltmez. Bakın ben hangi yorumun ne niyetle yapıldığını gayet iyi anlayan bir insanım. Bu yoruma da kızmadım bu arada. Eleştiri yapacağım, karşımdakini aşağılayacağım derken kendinizi küçük düşürüyorsunuz, farkında değilsiniz. Ben bu tarz yorumlar yapan kötü kalpli insanlar için söylüyorum. Ve özgüvensiz olduğunuz o kadar belli ki, karşınızdakini o kadar haksız eleştiri yapıyorsunuz ki kendi özgüveninizi tatmin etmeye çalışıyorsunuz. Ve bu anlaşılıyor. Zannediyorsunuz ki anlaşılmıyor. Herkes her şeyin farkında. En zeki siz değilsiniz. Herkesin bir üstü var ya. En zeki siz değilsiniz. Herkes her şeyi anlıyor, merak etmeyin. Başkasını takdir etmek, tebrik etmek, onu övmek her zaman nefse ağır gelir. Bu yüzden insanlar eleştirmeyi ve kötülemeyi tercih ederler. İnanın biri birini övüyorsa gerçekten özgüvenli bir insandır ve nefsini yenmiştir. Bu yüzden çok saygı duyuyorum böyle insanlara. Ya diyeceğim bu kadar. Arkadaşlarım, en sevdiğim an YouTube'dan açtım ve internet güzel çekiyor şu anda. Çok mutluyum. Yarın görüşürüz. Ben şöyle bir 2 saat bir kardeşiniz dinlensin. Güzel keyif yapsın. Sabah görüşürüz inşallah. Ay netleyemedim ki. Neyse. <laughs> Bu niye çekiniyor? Sen bir şey yemişsin sanki. <laughs> Hadi bakalım, afiyet olsun. Bu kırık mıydı acaba ya? Yok, bu kırık değilmiş. Bunlar hala burada. Benim aradığım şey yok. Bulamadım. O kadar dağınık ki yani. Bulamıyorsunuz maalesef.
Bir sürü kap var. Bulamadım. Bak şöyle kızartma tenceresiymiş bu ama çıkarmamışlar. Ay, bakalım. Allah'ım o kadar dağınık ki. Şunlar benim bardaklar hala duruyor. Şöyle kupası da varmış ha. Kızıma boyama kitabı buldum. Yine kitap buldum kızıma. Halılar, şunlar çok güzel. Bayağı güzel bunlar. Ne tatlı. Standı da varmış. Çok güzel. Şöyle. Şu şekilde. Çok hoş. Bakın karadut özü gelmiş. Zühre Ana'nın 189 TL'ymiş. Öyle işte. Eve geldim. Şimdi bir yandan kahve yapıyorum kendime. Bir yandan da şöyle tavuk pirzola çıkardım. Mantarlarım kötü oluyormuş. Mantarları çıkardım. Fırında böyle tavuk, mantar, patates, biber, domates böyle bir fırın yemeği yapacağım. Yanına hiçbir şey yapmayacağım. Çünkü bu bitsin istiyorum. Sonrasında yiyemiyoruz. Pirzolalar çöpe gidiyor. Ben ertesi güne yemeği de sevmiyorum hani yapılan tavuğu. O yüzden çöpe gidiyor. En azından bitsin yani. Alyoş'a dün erişte yapmıştım. Alyoş'a ekstradan onu koyacağım yanına. Ay bunu da şeyini çıkaramadım ha. Hı. Gözümün önüne çıkardım ki mantarı da unutmayayım diye. Çünkü arkalarda kalmış. Öyle. Bugünkü menüde tavuk pirzola yemeği var. Arkadaşlarım şöyle yemeğimi hazırladım. Şimdi fırına atacağım. Pirzola hala buzlu. Bolca baharat ekledim. Kajun, köri, karabiber, tuz, kekik, dağ kekiği. Sonrasında kimyon ekledim. Güzel harmanladım. Böyle her yerine yemesini sağladım. Şimdi buzluğa atıyorum. <laughs> Fırına atıyorum. Şimdi arkadaşlarım salata yapacağım. Biliyorsunuz dün şöyle yeşilliklerimi yıkamıştım.
Ne kadar pratik oluyor böyle ya. İnşallah yıkayınca bozulmaz yani. Bir sıkıntı olmazsa hep böyle yıkayıp koyarım. Sıkıntı olursa yıkamadan koyarım. Şimdi eşim şöyle bir domates almış. Bakar mısınız? Ne oluyor bu? Ne domatesi oluyor? Kırmızı domates değil. Mor domates falan mı oluyor bunun adı? Ne yani? Neyse salata yapmaya başlayacağım. Bıçağımı getirmemişim.
Şöyle
Tabağımı da aldım. Hadi bakalım başlayalım. Başlarken de size bir şey söyleyeceğim. Bunun bir açıklamasını yapayım. Sonradan sıkıntı olmasın. Şimdi birkaç seferdir bana soru geliyor. İşte kedinizi neden işte çiftleştirdiniz? Neden hamile tekrardan falan diye. Arkadaşlar ben kedimi kısırlaştıracağım dönem kedim mantar oldu. Mantar olduğunda zaten mantar da bağışıklık düşüklüğünden oluyormuş genelde. Veterinerimiz bize dedi ki şu anda dedi bu hayvanı kısırlaştıramazsınız. Çünkü dedi narkozu kaldıramaz bu hayvan. Bağışıklığı düşük olduğu için vefat eder dedi. Mantarı geçecek, bağışıklığı güçlenecek. Sonrasında kedinizi kısırlaştırabilirsiniz dedi. Bu yüzden de biz onun önce mantarını geçirdik. Sonrasında biraz bağışıklığının güçlenmesini bekledik. O sırada sahiplendirdiğimiz kedilerden bir tanesi vefat etti biliyorsunuz. Benim kedilerimden değil yani Lila'nın yavrularıydı ama bizde yaşamayan bir kedi. Sahiplendirdiğimiz kedimiz vefat etti. Ve vefat etme sebebi de kısırlaştırma aşamasında narkozu kaldıramayıp kalp krizi geçirmesi. Yani en azından ben öyle biliyorum. Veterinerin hatası da olabilir bu arada. Bence veterinerin hatası da var. Neyse. Ve benim gözüm korktu kısırlaştırma aşamasında. Tam böyle veteriner araştırıyorduk, bir şeyler yapıyorduk. Böyle bir haber aldım. Hatta bana kediyi sahiplendirdiğim akrabamız ya dedi sakın kısırlaştırma, biz şöyle yaptık böyle yaptık deyince ben çok korktum. Bir de Lila çok zayıf bir kedi. Yani istediği kadar yesin, zayıf bir kedi. Böyle çok besili bir kedi değil. Bundan aşırı şekilde korktum. Çünkü tamam bir gün kaybedeceğim ama ne kadar geç olursa, ne kadar benimle zaman geçirirse o kadar kâr. Kedimi nasıl diyeyim? Benim sebep olduğum bir şey yüzünden kaybetmek asla istemem. Şimdi çünkü veterineri siz seçiyorsunuz, kısırlaştırmayı siz tercih ediyorsunuz. Bunlardan açıkçası bir tık korktum.
O süre zarfında da yavrularından birinden hamile kaldı. Yani şimdi bazıları şey muamelesi yapıyor. Sanki bu hamileliği ben istedim, ben bekledim. Sanki ne karım ne şeyim varsa çok kolay falan zannediyorlar. Yani kedi bakmayı, büyütmeyi, ona eğitim vermeyi çok böyle masrafsız, çok kolay bir süreçmiş gibi zannediyorlar galiba. Benim şu an tek isteğim Lila'nın doğumunu çok güzel yapması, çok sağlıklı yapması, bütün çocuklarının yaşaması ve Lila'nın da çok sağlıklı olması. Yani ben şu an ekstra bir şey yapamam. Hayvan hamile kalmış. Ben buna ne yapabilirim? Sokağa mı atayım? Çocuklarımı aldırayım? Ya arkadaşlar, hamile kalmış kediye ben ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Hamile bırakan da zaten benim evdeki kedilerimden biri. Yani <laughs> Allah aşkına olan olmuş zaten. Yemeğimi çıkardım. İçine de baktım. Gayet pişmiş arkadaşlar. Şimdi şurada da salatam var. Afiyet olsun. Lokum. İn in. İn oradan. <laughs> Ya seni yerim ya. Nasıl kuruldu oraya? Nasıl izliyor? Hadi gayret. <laughs> Bak bak bak.
Kadar. Şurada boşluk kalacak. Buraya şöyle yapacağım.